Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Bureyde mi rivayet ediyor? Ebu Bureyde. Bir gün diyor Ebu Musa el-Eş'ari ile beraberdik. Tabiinden işte zatlarla beraber. Bir konu açıldı diyor. <coughs> Allah'tan açılmış. Çünkü sahabe efendimiz kendi yaptıkları amelleri anlatmazlar. Yani bizim 21. yüzyılın Müslümanı gibi değil yani. Anlatabildim mi? Adam gece teheccüde kalkıyor mesela, Facebook'ta onu paylaşıyor işte şu anda namaz kılıyorum diye. Oğlum la ilahe illallah. Facebook'tan sana sevap mı gelecek? Ben anlamadım yani. Bu nasıl bir kafadır? Nasıl bir kalptir? Her zaman söyledim, kaç defa söyledim. Kabe'ye gidiyor karşısından, ben şu anda ümmeti Muhammed'e dua ediyorum. Oğlum sen kendine dua et önce. Kendin sanki affoldun, Allah'ın rahmetine mazhar kılındın. Kendine öyle bir özgüven gelmiş ki, öyle bir connection var ki demek ki anlamıyorum ben bu insanları. Ya kulluktan çıkmışız biz, apayrı bir boyuttayız yani. Kulluk boyutu falan değil orası. Bu Amerikalı'nın dediği gibi yani me, myself and I. Self-esteem diyorlar yani, özgüven patlaması. Öyle bir moddayız. Ya sen Allah'a kulsun. Kul olmayı öğren. Yani hiç olmayı öğren. Ama maalesef Kabe'ye bile gidince adam hiç değil yani. Bir şey. Ebu Musa el-Eş'ari'yi anlatıyordum. İyi ki de sözler açılmış da o insanlar anlatmışlar. Vallahi biz bunlardan mahrum kalırdık. Sonra da işte geçen bir sohbette dediğim gibi zannederdik ki kendimizin 3-5 kırık yaptığı amelleri falan, ya bizim gibisi de yok falan bu yeryüzünde havasında gezerdik. Hani bazıları var ya, burada hepimizin yaşı uygun yani, bazılarının değil ama 28 Şubat'ı geçti yani Türkiye. 28 Şubat sürecinde mesela başörtüleri bilmem okula almıyorlardı. İşte sakallıları benim gibileri almıyorlardı falan. Gerçi Allah'a şükür ben sakallı bitirdim okulda. Hoş. Ama adam aradan 20 sene geçmiş, 30 sene geçmiş. Ya başörtüsü için ne biçim mücadele verdiydik biz canım diyor hala. La ilahe illallah. Bu mudur yani? Ya ben oradaki mücadeleye kınadığım için falan demiyorum. Öyle anlamayın. Mesele o değil. Sen bir şeyi Allah'a sunduysan Allah Teala sana onun zaten şükrünü, teşekkürünü ebedi cennet olarak zaten verecek. Niye bunu insanlara kafasına habire çekiç gibi çakıyorsun? Bunun bir manası yok ki. Allah için yaptığın şey Allah'la senin aranda kalsın. Hani geçen sahih hadiste anlatmıştım ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlerden Ebu Musa el-Eş'ari'ye geleceğim sözsüz açıyor ama bunlar bizim hayatımızda birer düstur olsun abi.
Birer mihenk taşı olsun, birer metre olsun, ölçü olsun. Çünkü biz ölçüyü çoktan kaçırmışız. Kendimize göre ölçü koyuyoruz. Sonra da bunu Allah'ın kabul edeceğine inandırmışız kendimizi. Ölçü kimdir? Ölçü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Kur'an bunu teyit ediyor değil mi? İşte az önce okuduk. Her kim Allah Resulüne itaat ederse, men eta'a Rasul fakat ata Allah. Her kim Allah Resulüne itaat ederse Allah'a hakikatle itaat etmiş olacak. Biz bunu böyle anlayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlerden bir adam örnek veriyor. Diyor ki bunlar diyor bir yerde oturuyorlardı. Sonra birisi geldi, çok naçar kalmış, fakir, gariban. Diyor ki ya çok ihtiyacım var. Benim işte artık param mıdır, maddiyat mıdır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste zikretmiyor. İnsanlar diyor oralı olmadılar. Sonra diyor onların aralarından bir adam diyor çekti gitti. Öyle o fakir adam. Çekip gitti ve o diyor uzaklaşmadan onların arasındaki adamlardan birisi dedi ki ya ben evde bir işim vardı, ben gitmem lazım. O diyor hemen koşa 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 öbür adamı yakaladı arkasından. Gitti onun yanına, dedi ki vallahi ben sana yardım edeceğim. Senin ihtiyacını gidereceğim. Ama ben istedim ki sana yapacağım bu yardım, senin yani bu ihtiyacını gidereceğim şey benimle Allah'ın arasında kalsın istedim. Onlar duysun istemedim. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor biliyor musunuz? Allah o adamın yaptığı o davranıştan, o ahlaktan razı oldu ve onu affetti. Ne güzel değil mi? Amel bu işte. İhlas bu. İhsan bu. Yap ama Allah bilsin. Efendi Hazretleri rahmetli şöyle derdi. Oğlum derdi. Allah bir adamın amelini kabul etmiyorsa derdi, o yaptığı ameli diline vurdurtturur. Sürekli söylettirir ona. Sürekli hatırlattırır. İyiliği yaptığı adama sürekli söyler ya da adamı rencide etmek için, ezmek için. İşte diyor Allah adamın amelini kabul etmemiştir. Onun için diline vurdurtturmuştur. Ebu Büreyde anlatıyor. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'a bir meclisteydik ve söz açıldı. Ebu Musa el-Eş'ari anlatmak zorunda kaldı. Dedi ki biz bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber bir sefere gitmiştik. Seferin adı ne? Zatur Rik'a gazvesi. Zatur Rik'a. Ve diyor o gazvede o kadar uzun yol yürüdük ki diyor Ebu Musa el-Eş'ari, bir deveye diyor, bir deveye 6 kişi biniyorduk. 6 kişi. Yani düşün, 12 saat yol gideceksen 2 saat biniyorsun, sonra daha yok yani. Geri kalan 10 saat yayan gidiyorsun.
Ebu Musa el-Eş'ari diyor ki radıyallahu anh, vallahi diyor o kadar yürüdük ve sıcaktan, havada çok sıcak, yazın sıcağı, sıcaktan diyor ayaklarımızdaki nalinler yandı yani yandı. Ayaklarımızdaki nalinler yandığı gibi diyor derileri soyuldu, ayak tırnaklarımız söküldü. Bir insan ne kadar yürürse ayak tırnağı sökülür. Yani biz hayal bile edemiyoruz. Öyle bir şey yok yani bizim hayatımızda. Biz bir rekatta Yasin suresini okusak 6 sayfa tamam herhalde. Ertesi gün evliyayız diye dolaşırız. Gece kalk işte bir rekatta Yasin suresini oku. İkinci rekatta da Tebareke-i Mülk suresini oku. Sabaha artık elhamdülillah ya. Biz bir yerlerdeyiz canım. Hele bir de sabaha kadar Kur'an falan da okuduysan tamam ya yani. Amerika'da senin gibisi yok. Allah muhafaza etsin. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatıyor. Vallahi diyor biz ayak tırnaklarımız söküldü. Sadece birinin değil. O cihada katılanların çoğunun. Kimse diyor hiç kimse bir şey demedi. Sırtlarındaki elbiselerini çıkarttılar, tırnaklarına bağladılar, parmaklarına sardılar. Devam ettiler cihada yani, devam ettiler. Ebu Büreyde diyor ki, Ebu Musa el-Eş'ari bunu anlattı. Sonra da diyor ağlamaya başladı. Keşke biz bunu şu anda anlatmasaydık dedi. Zira ben bunu Allah için yapmıştım. Şimdi burada anlattık olmadı ki dedi. Diye ağlamaya başladı diyor. Sahabe ahlakı buydu abi. Ebu Akil radıyallahu anh defalarca anlattım ama bunlar dediğim gibi hayatımıza birer ölçü olsun. Ebu Akil kim? Sahabenin ne alimi ne de çok zengini. Sahabenin hamallarından Tebük seferine gidilecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanları cihada davet ediyor. İnsanları askeri sahabeyi donatması için silah lazım, at lazım, deve lazım, yiyecek lazım. Çünkü Tebük nerede? 850 kilometre ötede bir yer. Ve cihada ne zaman gidecek? Yazın gidilecek, yazın. Öyle bir imtihan ki Tevbe suresini açın okuyun. Yani münafıklarla müminlerin saflarının ayrıştığı bir cihat. Yani zorluk cihadı, zorluk ordusu. Ebu Akil geceleri çalışıyor, kuyulardan su çekiyor, hurma topluyor. Hamal yani, ne varsa. Ve getiriyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah olunca işte yani o günün şeyiyle ne kadar 8 avuç hurma kazanmış mesela. Bir gece çalışmış ama 8 avuç hurma. Diyor ki ya Resulallah bu 4 avucunu işte çoluk çocuğa ayırdım. Bu 4 avuç da işte size.
Arkada münafıklar gülüyorlar ya. Ebu Akil de yani dört avuç hurma ne işe yarar ki falan diye dalga geçiyorlar. Münafıklık böyle bir şey. Çok verirsin. Abdurrahman bin Avf gibi zenginler getiriyor mesela bin bin veriyor dinarları, altınları, atları, develeri. Ona da ne diyorlar? Bak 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 şu Abdurrahman İbn Avf'a bak. Peygambere yağcılık yapıyor diyorlar. Fakirlere ayrı bir kulp takıyorlar. Zenginlere ayrı kulp. Münafıklık böyle bir şey. Ama o Ebu Akil her gittiği cihat meydanında ne yapmış? Ölümü aramış, şehadeti aramış. Sahabenin pek çoğuna bakın abi. Duasının başında ne vardır? Bera bin Malik gibi radıyallahu anh. Pek çok sahabenin duasının başında ne vardır? Allahümme erzukni bir şehade. Allah'ım beni şehadetle rızıklandır. Hadi yapalım biz de. Elimizi açıp her gün edebiliyor muyuz? Allahümme erzukni bir şehade. Allahümme erzukni bir şehade. Allah'ım beni şehadetle rızıklandır. O Ebu Akil var ya, Yemame'de Abdullah İbni Ömer anlatıyor. Hayatı boyunca hep böyle fakirlikle geçirmiş. Yemame'de diyor başladı. Yemame ne? Bu yalancı işte peygamber olduğunu iddia eden Müseylemetül Kezzab'la olan savaş. Adam ne kadar adam toplamış biliyor musunuz? Tam rivayetlere göre 40 bin veya 60 bin. Yalancı ya yalancı. Hani bugün de diyorlar ya, madem çok işte sen doğruyu anlatıyorsun, iyi anlatıyorsun falan. Hani kimse seni niye dinlemiyor? O gün de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın yanında kaç kişi var? 10 bin kişi bile yok. 10 bin kişi bile yok. Yalancı olan Müseyleme kaç bin toplamış? Ta 60 bin. Hatta yalancıya ne diyor kendi kavmi? Sorduğu zaman diyorlar ki ya sana vahiy nasıl geliyor? Sen peygamber olduğunu söylüyorsun falan. O da kem kime diyor falan. İşte diyor bana yalnızken, gece evdeyken, kimse yokken geliyor falan. Diyorlar ki vallahi diyorlar sen yalancısın. Çünkü vahiy öyle senin şeyine göre gelmez, keyfine göre gelmez. Çünkü Peygamber Aleyhisselam biliyorlar. Onun kavminin adamları. Diyorlar ki vallahi sen yalancısın Müseyleme'ye. Ama diyorlar bizim kavmimizin yalancısı Haşimoğlu'nun doğrusundan iyidir. Seninle yine de cihad edeceğiz yani beraber hareket edeceğiz. Yani bizden olsun çamurdan olsun misali. Bugün de var ya hani sahtekar da olsa, yalancı da olsa, haydut da olsa, hırsız da olsa, rüşvet de yese, her şeyi de yapsa bizden canım bizden, bizim mahalleden. Bunu gizle. Allah muhafaza etsin. Müslümanlıkta böyle bir şey var mıdır? La ilahe illallah.
O günle bugün aynı yani. Hiç değişen bir tablo yok. Önemli olan hakkın nerede durduğu. Hak neredeyse, yani Peygamber Aleyhisselam neredeyse sen de onun yanında duruyorsan sen hakkın ta kendisisin. İstersen tek ol. Efendimiz Aleyhisselam da buyurduğu gibi nice peygamberleri Cenab-ı Hak bana gösterdi ki yeryüzüne gelmişler, bir kişi bile iman etmemiş diyor. Bir kişi ya. Bir tane ümmeti yok yani. Bu insana Allah vahyetmiş. Allah'ın vahyine muhatap olan bir peygambere bir kişi bile iman etmeden bu yeryüzünden göçmüş gitmiş. Vazifesini yapmış mı? Yapmış. İman etmeseler bile. O Ebu Akil'i Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh diyor ki cihat başladı o Müseylemetül Kezzab'a karşı ve başladığı an zaten ihtiyar, yaşı da bayağı var. Öyle bir darbe aldı ki diyor şu omuzundan, buradan diyor buradan şu kolu kopacak şekilde şey yaptı yani. Yara aldı, darbe aldı. Atından düştü ve diyor biz onu çadıra kaldırdık. Ve diyor onlar öyle bir saldırdı ki kafirler, o Müseylemetül Kezzab'ın ordusu, sahabe efendilerimizin ordusu bir anda darmaduman oluyor. Yani neye uğradığını şaşırıyor. Çünkü sayıları çok az. O gün işte o savaşta kimler şehit olmuyor ki? Huzayfe o şeyde şehit oluyor işte. Yani nice hafız sahabe efendilerimiz o cihat meydanında şehit oluyorlar. Salim Mevla Ebu Huzeyfe o cihat meydanında şehit oluyor mesela. Kur'an'ın en hafızlarından birisi, Kurra hafızlarından birisi. O diyor hengamede diyor Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, ben Ebu Akil'in başındayım, çadıra getirdim. Sonra diyor çadırın dışından bir ses duyuldu. Oradan geçen birisi bağırıyor. Ya lel ensar, ey ensar. Aynı Huneyn'de olduğu gibi bir daha bir toparlanın. Çünkü Huneyn'de de aynı şeyi yaşamışlar. Huneyn Savaşı başladığı zaman da sahabe efendilerimiz birden ne olduğunu anlamadan bir anda darmaduman oluyor. Yani rivayetlere göre Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında 20 kadar insan kalıyor. Binlerce insan bir anda dağılıyor. Ve Allah onlara yeniden toparlıyor. Cenab-ı Hak işte ayetlerde de buyuruyor. Huneyn'de siz dağılmıştınız ve Allah yeniden kalplerinize sekinesini indirdi de yeniden beraber oldunuz, birlik oldunuz. Sonra Huneyn'i kazandılar. Ve o çadırın önünden geçen zat bağırıyor. Ey Ensar! Huneyn'de olduğu gibi bir daha toparlanın, bir daha gelin. Abdullah İbni Ömer diyor ki, Ebu Akil diyor şöyle bir kalktı hortlamış gibi. Ben diyor korktum. Ya Ebu Akil ne yapıyorsun sen? Dedi ki diyor duymadın mı? Ensar'ı çağırıyor. Ben diyor Ensar'ım. Ben gitmem lazım.
Ben dedim ki diyor ya sen yaralısın, şu anda kan da kaybediyorsun. Yani senin çıkıp da cihad etmen mümkün değil. Beni diyor hiç dinlemedi. Sanki diyor bir can geldi ona. O diyor hışımla öyle bir kalktı ki diyor atına bindi. Atına bindi ama şu kolu diyor öyle bir sallanıyordu ki kolun diyor ayağının altına koydu ve kolunu koparttı. Tek koluyla. Diyor cihat meydanına girdi. Ben hiç diyor daha ondan şey kaybettim irtibatı. Neyse diyor biz cihadı kazandık. Elhamdülillah Müseylemetül Kezzab diyor öldürüldü. Ve diyor ben araya araya Ebu Akil'i buldum. Üzerinde diyor 70'ten fazla diyor kılıç darbesi vardı. Her tarafından yara almıştı. Artık diyor son nefesini verecekti diyor. Düşünün bir insan ki ölüm anında ve ne düşünür? Yani bana bir su verin, işte ağzım çok kurudu falan değil. Ben diyor baktım Ebu Akil nasılsın? O diyor gözlerini şöyle açtı hafif baygınlıkla. Ne oldu dedi diyor. Ben dedim ki diyor elhamdülillah Allah düşmanı öldürüldü. O da diyor elhamdülillah. Sonra diyor son nefesini bu şekilde verdi. İşte bu Ebu Akil radıyallahu anh sahabenin neyi? Sahabenin hepsi altın gibi insanlar. Gökteki yıldızlar gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem lisanıyla. Ama bir Ebu Bekir'i değil işte. Ebu Akil'i o da. Bu insanların her birinin hayatlarında ne var? Fedakarlık yönünden, hayatı anlama yönünde, dünyayı okuma yönünde. Bizim için misaller var mı? Vallahi var. Olmaz olur mu? İşte Ebu Akil. Adam bırak kolunu, yani elini. Adam koluna bile bağlı değil. Sen bugün işte insanları sohbete çağırıyorsun. 50 bin tane bahane anlatıyor sana. Ya sen bu sahabe nereye gitmiş, sen hangi şeyin derdindesin? Arkadaşım, Ebu Bekir'in radıyallahu anh gideceği cennete heveslisin. Ama yaptığın şey ne? Ne Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ahlakına benziyor, ne Ebu Akil'in ahlakına benziyor. Alakası yok. Yani Hazreti Ömer radıyallahu anh bir tane bedevi uyarıyor ya. Bir bedevi gelmiş, ismini söylemez tabii. Onlar edep insan olduğu için. Namaz kılmış, sonra da elini açmış. Namaz da bayağı hızlı kılmış yani. Alelade, tamam mı? Hemen 2 dakikada kılmış. Sonra da elini açmış dua ediyor habire. Allah'ım diyor bana işte cennetin en yüksek yerlerinden Firdevs-i Ala'dan ver, hurilerle beni evlendir falan. Habire istiyor, habire istiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle omuzuna dokunuyor adamın. Vallahi diyor sen diyor çalışmayı çok az yaptın ama ücreti de çok fazla istiyorsun. <laughs> Yaptığın hiçbir şey yok. Bize misal olsun yani bu. Yaptığımız ne var? Bunun muhasebesini yapmak bize düşüyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki dersini anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah Cenab-ı Hak tamamına erdirsin. Ama anlatmaya devam edeceğiz.